Enerji kaybı. Ben acıkmadım.
Kaan, Cihangir. Cengiz aç kapıyı. Cengiz aç kapıyı Cengiz. Cengiz yapma bunu çocuklarıma, aç kapıyı Cengiz. Ne yaptığını sanıyorsun sen be adam? Ne yapıyorsun sen Cengiz?
Acı çekmeden mutlu olunmuyor.
Sen mutlu musun?
Kendim hakkında konuşmadığımı biliyorsun. Bu türlü ahlaki çıkarımlar benim ilgimi çekmiyor.
O kadar yukarıda, o kadar mühim biriysen neden çocuğuna eziyet ediyorsun? Neden merhamet etmiyorsun ona? Neden?
Hayatın tek bir yerinde yaşanmayan eşitliği laboratuvar şartlarında mümkün kılıyorum.
Ne diyorsun sen be adam? Ne diyorsun sen?
Çocuklarıma eşit davranıyorum. Kaan'la Çağatay'ı ayırmıyorum.
Çağatay'ı sevmediğini anladım. O, o, onu, onu anladım, tamam. Ama Kaan'dan ne istiyorsun Cengiz?
Sana ne? Bırak annesi düşünsün.
Onun annesi benim be adam, ne dediğinin farkında mısın sen? Benim onun annesi ben! Günün birinde kundaklı bir bebek koyuyorsun kucağıma. Al diyorsun, buna bakacaksın. Buna bakmazsan doğurdum bebeğini öldürürüm diyorsun bana. Şimdi de karşıma geçmiş sırıtıyorsun, sen ne dediğinin farkında bile değilsin. Kaan benim oğlum. Duydun mu bunu? Kaan benim oğlum. Bütün bu yaptıklarının cezasını çekeceksin Cengiz. Hepsini çekeceksin. Çekeceksin.
Sen çok değiştin Hümeyra.
Kaan benim oğlum.
Devamlı bağırıyor.
Kaan'a ben baktım.
Tehdit ediyor.
Emek verdim ona.
Bana meydan okuyorsun.
Ben baktım ona ben. O bana anne dedi.
Şu haline bakar mısın?
Ben ona oğlum dedim.
Sen ne anlatıyorsun hakikaten?
O benim oğlum.
Senin ve oğulların kaderi benim elimde. Düşün bunu.
Kaan benim oğlum. Kaan'a ben baktım. Kaan'a ben baktım. Ben büyüttüm onu. Ben büyüttüm onu. O benim oğlum. Kaan da benim oğlum. Cihangir de benim oğlum. Ben baktım ikisine de ben baktım. Kaan'a ben baktım. O bana anne dedi, ben ona oğlum dedim. <laughs> Çocuklarıma dokunma Cengiz.
<laughs>